Mavi, hadi hazırlan gidiyoruz.
Nereye?
Hazırlan sadece. Sorma.
Tamam.
Nasılsınız? Yerleşebildiniz mi?
Allah'a şükür. Yavrum, Allah senden de Refika Hanım'dan da razı olsun.
Ne demek ya? Sonuçta biz bir aileyiz. Destek olacağız birbirimize. Hasibe anne sen bırak. Hatice halleder onları.
Olur mu yavrum? Giderken götürüveririm. Ne olacak? Elime yapışacak değil ya.
Nasıl geçti bugün? Annem anneni üzecek bir şey yapmadı değil mi?
Annemleri konağınıza hizmetçi olarak alacağınızı Ali'nin yanında neden söylemediniz Refika Hanım? Tabii kızacağını biliyordunuz da o yüzden değil mi? Bakalım Ali bunu duyunca ne diyecek?
Şimdi de oğluma beni şikayet edeceksin öyle mi? Yani ana oğlun arasına gireceksin.
Ben öyle bir şey yapmam Refika. Yok. Bir şey yapmadı.
Gel.
Bu dükkan ne?
Halıcı. Yani halıcı olacak diye düşünüyorum.
Halıcı mı olacak?
Hı hı.
O işe de mi el attınız? Bir o eksik kalmıştı. Gencecik kadınlar üç kuruşa gözlerinin nurlarını akıtıyorlar o halılara. Durmayın, onları da sömürün.
Sen de iyi maaş verirsin. Onlar da emeğinin karşılığını almış olurlar.
Benimle ne alakası var ki buranın?
Dükkanı senin için tuttum. Tarlada çalışacağına gelip kendi işinde çalışırsın. Hadi gir.
Olmaz, istemem. Ben sizin paranızı yememek için tarlada çalışıyorum. Şimdi bir de göreçkilerin parasıyla dükkan mı açacağım?
Ya ne inatçı bir kızsın ya. Tamam. Ben sana borç veririm.
Borç mu vereceksin bana?
Evet. İstersen senet de yaparız. Ama söyleyeyim. Senetleri gününde ödemezsen seni mahkemeye veririm. Dükkanına icra getiririm vallahi.
Tabii tabii yaparsın.
Yaparım tabii. Süründürürüm seni. Bir kuruşumu bile bırakmam.
Sen ciddi misin gerçekten?
Evet.
Borç ama.
Borç.
Hı. Buraya halı tezgahlarını koyarım. Kadınlar burada çalışır. Ben önde satış yaparım. Kimseyi ezmem, sömürmem. İnsan gibi davranırım yani. Hasta olan gelmez. Parasını kesmem. Canı çalışmak mı istemedi? Olur ya, aşık olmuştur. Canı sıkkındır. O da gelmesin anasını satayım. Kesmem parasını. Ne kazanıyorsam paylaşırım. Patron olmam yani ben. Anladın mı?
Anladım.
Tamam o zaman. Teklifini kabul ediyorum.
Anlaştık Mavi Hanım.
Niye geldik buraya? Burayı da kiralamadınız değil mi?
Sana biraz kıyafet almamız lazım. Böyle eskilerle olmaz. Patronsun artık.
Ben senin gibi abin gibi patron olmayacağım. Kılığınızla kıyafetinizle bile insan eziyorsunuz ya.
Ben. Sen benim ne zaman birini ezdiğimi gördün?
Yani Allah için hiç görmedim ama... Kıyafete falan gerek yok.
Borç olsun.
İyi. Ödeyeceğim ama hepsini.
Tamam ödersin.
Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabiliriz?
Bunu alalım. Bu olur üstüne değil mi?
Güzel olur.
Evet, bir de bu ikisini saralım.
Denemeyecek misiniz?
Yok.
Olmaz öyle şey. Siz eşime kabini gösterin, denesin hepsini.
Tabii buyurun.